Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Elif. İkiz Toşlar içeride babalarıyla. Bugünkü videomuzun konusu İkiz Toşların doğum günü yaklaşıyor. Aslında bir aya yakın var ama biz Ramazan dolayısıyla erken kutlayacağız. Bir 4 gün falan erken kutlayacağız. Onlara elbise bakmaya gideceğiz. Bebeklerle hazırlık aşamamın önce bir videosunu çekecektim. Çekeceğim yani makyaj videosu başlığı. Ondan sonra da bebeklere kıyafet alma sürecimizi videosunu çekeceğim. O şekilde. Şimdi bir makyaj yapacağım hafiften. Ne ton yapsam? Sarı sürmek istiyor bugün canım. İso'cum o çocuk neden ağlıyor? Elmira sürekli her zamanki gibi ağlıyor. Şöyle şu tonda bir far sürüyorum. Şimdi bu gözüm bitti, diğerine süreceğim. Far benim en kolay yaptığım işlem. Maskara biraz zamanımı alıyor. Onun dışındakiler çok zaman almıyor. Eyeliner çekeceksem eğer çok fazla zamanımı alıyor. Sürüyorum, siliyorum falan, bayağı onun şeyini tutturamıyorum. Diğer taraf daha koyu oldu bu. Sarı dedim ona ama bunun da rengi turuncu yok. Hiç sarıyla alakası yok. Tamam. Şimdi bunları sürdüm. Şu alta yayılanları bir dağıtayım. Şöyle highlighter gibi dursun.
Fazlalıklarını da bir sileceğim. Şurada ıslak mendilim var. Emre yine muhteşem ağlıyor.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Aa, burada inek varmış. Al inekler oynadı.
Komple alacağım.
Allah. Yok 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 aşkım yok.
Far tamam. Şimdi mendilim düştü. Şimdi rimel süreceğiz, maskara.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
İso gezdirsene sen onu biraz.
Gel. Dur tamam. Ne istiyorsun? Aa, burada ne var? Bak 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 bak. Gel. Gel gel tamam. O adam geldi. Dur. Dur. Oğlum ne oluyor lan?
<clears throat> Kış gelince dudaklarım şöyle bir soyuldu, ruj sürmüşüm gibi duruyor. Kendiliğinden pembeleşti. Bu sene ikinci oluşu çok saçma derecede şey duruyor. Benim çok sinirimi bozuyor bu durum.
Küçük. Küçük. Küçük kızım.
Düt düt.
Rimel kısmının birinci katı bu, tamam. Biraz kurusun, tekrar bir kat daha süreceğim. O kuruyana kadar yüzüme hafif fondöten falan süreceğim. Duştan çıktığım için şey oldu, biraz yüzüm kurudu. Burası kuruyana kadar, donana kadar fondöten sürelim birazcık hafiften.
Tamam.
Yüzüm de o kadar kuru ki.
Aa.
Özellikle şu sivilceler beni çok sinir ediyor bu ara. Sürekli ergenlik çağındaymışım gibi sivilce döküyor suratım.
Dur. Dur kız. Dur kızım dur. Allah'ım yarabbim.
İsmail içeride çocuklarla savaşıyor. Dur kızım, dur kızım diye.
Tamam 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 geldik. İşte bu kadar. Tamam.
Dudaklarım çok fena acıyor.
İso onlar neden ağlıyor hayatım?
Acil gelmen lazım Elif. Oraya gittiler.
Tamam, buraya getir onları o zaman geri. İki gündür babayı görmedikleri için durmuyorlar babayla. İso buraya getir. Sen de buraya gel, buraya gelin hepiniz. Göz altı kapatıcısı. Evet arkadaşlar, az önce çocuklar durmadığı için videoyu yarıda kapattım. Çocuklarla ilgilendim. Ondan sonra makyajımı bitirdim. Hazırlandık, şimdi çıkıyoruz. Bebekler de hazır. Hep birlikte çıkıyoruz. Bir de İsmail'e telefon bakacağız. Telefonu kırıldığı için. Telefon alacağız ona da. Bebeklere elbise bugün alır mıyız bilmiyorum, o yüzden. Bakalım, sadece bakınmaya gideceğiz. Şimdi çıktık dışarı arkadaşlar. Taksi bekliyoruz. Bugün Forum Ankara'ya gideceğiz. İso burada. Şapkasını takıyor her zamanki. Elmira ve Elisa da burada. Öyle çıktık gidiyoruz bakalım. Şimdi Forum'a geldik. Vatan'a mı gideceğiz önce? Vatan'a bakacakmış İso telefona.
Aynen paylaş.
Kızlar da burada.
Parfüm istiyor musun?
Yok, istemiyorum. Öyle bakalım ne alacağız. Uygun bir şey alacağız çünkü idarelik bir şey almak istiyoruz şu an. Maddi durum olarak. Bakalım. İso'yla kızları Media Market'te bıraktım ben bir. Elimi yıkayıp gidiyorum şimdi oraya. Telefonu ya İsmail'e değil kendime almaya karar verdim. <laughs> Bu telefonu ona vereceğiz. Bana yenisini alacağız. Kamerası güzel bir şey alacağız çünkü. Videolarda falan kullanabilmek için. Şöyle Elmira uyuyor. Elisa da hala uyanık. İso da burada. Yeni telefonu aldık şimdi bu.
Evet.
Neydi bu aşkım? Tecno
Tecno Spark 20 Pro Plus.
Spark 20 Pro Plus'mış. Bunu aldık. Neden aldık bilmiyorum. Kamerası falan güzeldi. Video çekimlerinde güzel olacağını düşündük, aldık. İso burada. Normalde İso'yu alacaktık ama işte dediğim gibi ben benim telefonumu İsmail'e vereceğim.
Şurada yazıyormuş ki baksana.
Video kullanımlarında, çünkü video çekimlerinde genellikle ben oluyorum. İsmail işteyken ben de evde video falan çektiğim için.
Elif bana iPhone alacak çünkü.
Aynen. Zengin olursak ise iPhone 16 Pro alacağım.
Yok, 16 istemiyorum.
15 alayım.
15 istiyorum.
15 istiyormuş. Ondan alacağım.
15 olsun, düz olsun.
Hayırlı uğurlu olsun, alırız arkadaşlar. Şimdi kızlara elbise bakacağız normalde. Aslında bakmak istiyorum ebebekten doğum günleri için. Ama hiç durmuyorlar.
Bakalım bakalım.
Bilmiyorum, ağlamazlarsa oraya gidiyoruz. Ağlarlarsa da koşa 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 eve gideceğiz. Bakalım. Duruma göre.
Videonun kalanına bu telefondan devam etmeye karar verdim. Görüntü açısına da bakmak için. Görüntü kalitesi için falan yani. Bilmiyorum, benimki telefonumun kendi kamerası daha güzel gibi aslında. Lensle alakalı zaten bu olay.
Telefonu alabilir misin?
<laughs> Çok beğenmezsem zaten İso'ya vereceğim, o kullansın. Benim telefonumun kamerası bir miktar daha iyi gibi bence.
İnşallah beğenmezsin.
Bakalım. Yani bu da güzel, çok fena değil. Ebebeğe gittik, hiç elbise falan bulamadık. Bu telefonun bir de böyle bir özelliği var. Hem arkadan hem önden kamerayı kullanabiliyoruz. Gerçi yeni çıkan telefonların hepsinde bu özellik var sanırım.
Yok.
Ebebek'te bulamadığımız için şimdi burada başka ne mağazası var ki bebeklere özel, onu da bilmiyorum. Sanırım eve gideceğiz. Çocuklar AVM'de durmadığı için biz de eve gelmek zorunda kaldık. İsar'da. Kızlar da burada. Bayağı yoruldum ben zaten. Geceden de uykusuzum. O yüzden bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuzu izleyip beğenip yorum atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.